on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Japon Hava Yolları'na ait bir uçak Tokyo Haneda Havalimanı'ndan Osaka Havalimanı'na gerçekleştirdiği iç hat uçuşunda kalkıştan yaklaşık kırk dört dakika sonra içinde on beşi mürettebat olmak üzere toplamda beş yüz yirmi dört yolcusu ile birlikte düşerek infilak etti. Bu kaza havacılık tarihinin en büyük ikinci faciası olarak tarihin karanlık sayfalarında yerini aldı. Kazaya sebep olan şey ise basit bir onarım hatasıydı. Kazadan yaklaşık yedi yıl önce yapılan bu kritik hatanın ağır bedelini bin dokuz yüz seksen beş yılında o an uçakta bulunan yolcular ve mürettebat ödedi. Tarih iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Kazadan yedi yıl önce Osaka Uluslararası Havalimanı'na inişi sırasında pilotun uçağın burnunu fazla havaya kaldırması sonucu kuyruk piste sürtmüştü. Bu çarpma sebebiyle arka basınç perdesinde hasar meydana geldi. Kuyruk pist boyunca yere sürtmüş, uçağın kuyruk yapısı ciddi hasar görmüştü. Uçağın tamir ekibi kuyruğun tamamen değiştirilmesi gerektiğinin farkındaydı. Ancak kuyruğun tamamının nakliyesi zor olacağından sadece hasar gören alt kısmının yenilenmesi kararı alınmıştı. Boeing mühendisleri tamir ekibine bölmenin nasıl değiştireceğini anlatan detaylı talimatlar ve çizimler gönderdi. Ancak basınç perdesinde yapılan onarım Boeing'in standart onarım prosedürlerine uygun olarak yapılmadı. Boeing prosedürlerine göre hasarlı kaplama üstten yerleştirilmiş bir plaka ve iki sıra perçin ile onarılması lazımken Boeing teknisyenleri bu prosedürlerin aksine çift plakayı tek sıra perçin kullanarak onarım yapmışlardı. Bu kritik hatalı onarım sebebiyle ek yapılan kısma yük daha çok binerek metal yorgunluğuna sebep olacak, bir süre sonra çatlakların büyümesiyle kırılıp uçağın hasar görmesine sebep olacaktı. Bu şekilde yapılan onarım sonucunda parçanın metal yorgunluğuna karşı olan direnci yüzde yetmiş oranında azaldı. Bu orana göre Boeing ortalama on bin kalkış ve inişten sonra hasar görecekti. Ancak kaza günü on iki bin üç yüz on dokuz kalkış ve iniş yapmıştı. Kaza günü metal yorgunluğu sebebi oluşan çatlaklar kritik seviyeye gelmiş ve kimse bunun farkına varmamıştı. Tarih on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen beş. Japon Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz kırk yedi S R tipi uçak Tokyo'nun Haneda Havalimanı'ndan son kalkışını gerçekleştirmek üzere hazırlanıyordu. Saat on sekiz sıfır sıfırda kalkması planlanan uçağın hedefi dört yüz kilometre uzaklıktaki Osaka Havalimanı'ydı. Uçakta üç kokpit ekibi ve on iki uçuş görevlisi olmak üzere toplam on beş mürettebat vardı. Kokpit ekibi kırk dokuz yaşındaki kaptan pilot Masami Takahama, otuz dokuz yaşındaki ikinci kaptan Yutaka Sasaki ve kırk altı yaşındaki uçuş mühendisi Hiroshi Fukuda'dan oluşmaktaydı. Kaptan pilot Masami Takahama on dokuz yıldır şirkette uçan ve toplam on iki bin dört yüz uçuş saatine sahip olan deneyimli bir pilottu. yedi yüz kırk yedi uçağıyla ise yaklaşık dört bin sekiz yüz elli saatlik bir uçuş tecrübesine sahipti. İkinci kaptan pilot Yutaka Sasaki ise yaklaşık dört bin toplam uçuş saatine ve yedi yüz kırk yedi uçağı ile de iki bin altı yüz elli uçuş saatine sahipti. Uçuş mühendisi Hiroshi Fukuda da dokuz bin sekiz yüz toplam uçuş saatine sahipti. Bunlardan üç bin sekiz yüz elli saatlik kısmında ise yedi yüz kırk yedi uçağıyla uçmuştu. Uçakta dört yüz seksen sekizi Japonya, dördü Hong Kong, ikisi İtalya, ikisi Amerika, biri Birleşik Krallık, biri Alman ve on biri diğer ülkelerin vatandaşları olmak üzere toplamda beş yüz yirmi dört yolcu bulunuyordu. Uçaktaki ünlü isimler arasında Japon şarkıcı Kyu Sakamoto, Japon bankacı Akihisa Yakawa ve solo kemancı Diana Yakawa'nın babası da vardı. yüz yirmi üç numaralı uçuşu gerçekleştirecek olan uçak on iki dakika rötarlı olarak saat on sekiz on ikide Tokyo Haneda Havalimanı'ndan havalandı. Uçak kalkışını başarılı bir şekilde gerçekleştirmişti. Ancak uçağın kuyruğunda bulunan ve yanlış onarımı yapılan basınç levhası bir kez daha ağır basınca maruz kalmış ve artık kırılma noktasına ulaşmıştı. Uçak on iki dakika boyunca sorunsuz uçuşunu sürdürmeye devam etti. Ancak saat on sekiz yirmi dörtte yolcuların ve mürettebatın yaklaşık otuz iki dakika sürecek ölüm kalım mücadeleleri başlayacaktı. Saat on sekiz yirmi dört. Uçağın kuyruk kısmındaki basınç levhası metal yorgunluğundan dolayı basınca dayanamayarak patladı. Ardından bütün basınç yükü kuyruğa dolduğu için saniyeler sonra kuyruk da parçalanarak büyük bir kısmı uçaktan ayrıldı. Patlamanın etkisiyle kuyruğun yaklaşık beş metrelik uç kısmı ile dikey dengeleyicisi denize düştü. Ardı ardına iki patlama sesi duyan yolcular ve mürettebat neler olduğunun farkında değillerdi. O korkunç dakikaların başlangıcı uçağın kara kutusuna kaydediliyordu.
Flight one five zero. Schedule five one Uh, okay, it's uh, one, two, three, uh, request uh, immediate, uh, uh, request uh, turn back to uh, maintain two two zero, over. Roger, approve, as requested. Radar stop please. Roger, uh, you want right or left turn? Uh, going to right turn, over. Right, right, right heading zero nine zero, radar west to Oshima.
Kuyruk parçalanırken uçağa büyük hasar vermiş, uçağın dört ana hidrolik devresi hasar görerek devre dışı kalmıştı. Hidrolikler pilotların uçağı kontrol etmesini sağlamaktadır ve onların devre dışı kalması pilotların kontrol imkanını en asgari düzeye düşürmektedir. Boeing yedi yüz kırk yedide kritik hidrolik borularının geçtiği yer kuyruk bölümündeki basınç levhasının üzeriydi. Artık uçak tamamen pilotların kontrolünden çıkmıştı. Ancak henüz pilotların bundan haberi yoktu. Bir süre çaresizlik içinde neler olduğunu Anlamaya çalıştılar. O sırada yolcu kabininde basınç aşırı düşmüştü. Hemen kemerlerin bağlanması uyarısı yapıldı. Yüksek irtifada kabin basıncı düşünce yolcular için oksijen maskeleri otomatik olarak açıldı. Uçağın yerden çekilen bir fotoğrafında dikey dengeleyicisinin uçakta olmadığı görülüyordu. Kaptan pilot Masami Takahama acil durum ilan ederek Haneda Havaalanı'na geri dönüş için izin istedi. Uçak kontrolden çıktığı için aşağı yukarı sağa sola yalpalamaya başlamıştı. Artık uçağı dengede tutmak neredeyse imkansızdı. Uçak her yalpaladığında kaptan pilot ikinci kaptan Yutaka Sasaki'ye kızıyordu. Kaptan pilot o an ikinci pilotun heyecanlandığı için uçağın yalpalamasına sebep olduğunu düşünüyordu. Tokyo Hava Trafik Controller uçakta neler olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ancak pilotların neler olduğu hakkında fikirleri olmadığından cevap veremiyorlardı. Uçak Tokyo Haneda Havaalanı'na iniş izni istemesine rağmen Haneda Havaalanı'ndan uzaklaşıyordu. Saat on sekiz yirmi sekizde kaptan pilot uçağın kontrolünü tamamen kaybettiklerini anlamıştı ve bunu Tokyo Hava Trafik Controller'a telsizle bildirdi. Tokyo Hava Trafik Controller uçağın Nagoya Havalimanı'na daha yakın olduklarını ve oraya gitmeye çalışmaları gerektiğini söyledi. Ancak kaptan pilot Masami Takahama bunu kabul etmedi. Çünkü daha uzun bir pistte iniş yapmak istiyordu. Tüm hidrolik kontrollerin devre dışı kalması sebebiyle uçak yukarı aşağı ani dalışlara başladı. Buna karşılık pilotlar motorlara farklı güç uygulayarak uçağın dengede kalmasını sağladılar. Uçağı yavaşlatmak için iniş takımlarını açan pilotların bu hamlesi de sonuç vermedi. İniş takımlarının açılmasıyla birlikte uçak irtifa kaybetmeye başladı. Pilotlar on üç bin beş yüz fite indiklerinde uçağın tamamen kontrolden çıktıklarını rapor ettiler. Kurtuluştan tamamen umudunu kesen bazı yolcular sevdiklerine veda mektupları yazmaya başladılar. Uçak Izu Yarımadası'ndan geçerek Pasifik Okyanusu'na doğru yöneldi. Ancak daha sonra daire çizerek tekrar geriye döndü ve yedi bin fite kadar alçaldı. Pilotlar uçağı on üç bin fite kadar tekrar yükseltmeyi başardılar. Ancak uçak bu hamleden sonra dağlara doğru oldukça hızlı bir şekilde kontrolsüz bir dalışa başladı. Pilotların son bir dakikasındaki çabaları kara kutuya böyle yansıdı.
Safety.
Uçak saat on sekiz elli altıda altı bin sekiz yüz fit yükseklikteyken radardan kayboldu. Ardından çok yüksek bir süratle Takamagahara Dağı'na çarptı. Çarpmanın etkisiyle uçak gövdesinin büyük bir kısmı ters döndü ve infilak etti. Kazadan yaklaşık yirmi dakika sonra Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait bir C yüz otuz uçağı düşen yedi yüz kırk yedinin yerini tespit etti. Yotaka Hava Üssü'ne kurtarma operasyonu başlatmak istediklerini, bölgeye bir helikopter yönlendirebileceklerini ve Japon kurtarma ekiplerini olay yerine ulaştırmak istediklerini belirttiler. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin kurtarma teklifine Japon yetkililer karşı çıktılar. Kurtarma çalışmalarını Japonya Öz Savunma Kuvvetleri'nin yürüteceğini ve başka bir yardım ekibine gerek olmadığını açıkladılar. Bir helikopter enkazı gece saatlerinde buldu. Ancak yağmurlu hava, gece hava koşulları ve uygunsuz arazi şartları nedeniyle enkazın olduğu yere iniş yapmayı başaramadı. Pilot havadan aşağıda hiçbir yaşam belirtisi olmadığını bildirdi. Japon Öz Savunma Gücü bu rapora dayanarak kurtarma ekiplerinin enkazdan altmış üç kilometre uzakta bulunan helikopterin inişi için gerekli olan rampaların ve diğer hazırlıkların yapıldığı bir köyde geceyi geçirmelerini sağladı. Ertesi sabaha kadar kurtarma ekiplerinin kaza yerine gitmelerine izin verilmedi. O sırada kazadan sağ kurtulan ancak tıbbi destek ihtiyacı duyan bazı yolcular yaşam savaşı veriyordu. İlk kurtarma çalışmaları kazadan on dört saat sonra başladı. beş bin kişinin katılımıyla arama yaklaşık altı saat sürdü. beş yüz yirmi dört yolcu içerisinden sadece dört yolcu hayatta kalabilmişti. Sağlık ekipleri dağda yaralanmaya ve şoka bağlı olarak hayatını kaybetmiş olan cesetler buldu. Yani cesetler arasında kazadan sağ kurtulan ancak yardımın gecikmesi sonucunda ölenler mevcuttu. Japon Hava Yolları kabin görevlisi Yumi kazada beş yüz yirmi dört yolcu ve mürettebat içinde kurtulan dört kadın yolcudan birisiydi. Yumi Ochiai enkazın ortasındayken parlak ışıklar ve helikopter sesleriyle kendine geldiğini, gece boyunca kazadan kurtulan diğer yaralıların çığlık ve iniltilerini duyduğunu ve kurtarma birliklerinin sabahtan önce gelmediklerini söyledi. Bir doktor ise kurtarma ekipleri on saat önce gelseydi yaralılar kurtulurdu açıklamasını yaptı. Japon Hava Yolları, Japon kamuoyunun güvenini büyük ölçüde kaybetti. Facia sonrası iç hat seferlerindeki yolcu sayısı dramatik bir şekilde düştü. Kazadan sonraki ay içerisinde yurt içi trafiği yüzde yirmi beş kadar azaldı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Japon Hava Yolları son on yıl içinde ilk defa yurt dışı uçuşlarında bir önceki yıla göre azalma yaşadığını açıkladı. Bazıları daha güvenli bir alternatif olarak başka bir Japon havayolu şirketini tercih etti. Japon Hava Yolları sorumluluğu üstlenmemesine rağmen kazada yaşamını yitirenlerin yakınlarına taziye parası olarak yedi nokta altı milyon dolar ödedi. Japon Hava Yolları Başkanı Yasumoto Takagi olaydan sonra istifa etti. Haneda'da şirket adına çalışan bir bakım yöneticisi özür dilemek amacıyla intihar etti. Japon Hava Yolları bir Eylül bin dokuz yüz seksen beş tarihinden itibaren kaza yapan uçağın numarası olan yüz yirmi üçü bir daha başka bir uçakta kullanmadı. Tokyo-Osaka rotasına yüz yirmi yedi uçuş numarası verildi ve o güzergah için Boeing yedi yüz kırk yedi yerine Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağının kullanılmasına karar verildi. iki bin dokuz yılında kazanın yaşandığı alana ziyaretçilerin ulaşımını sağlamak amacıyla merdiven yapıldı. Kaza kurbanlarının yakınları ve yerel gönüllü gruplar her yıl kazanın yaşandığı tarih olan on iki Ağustos'ta kazanın olduğu bölgedeki anıtta toplanarak kurbanları anma etkinlikleri düzenlediler. Kazadan büyük dersler çıkarıldı. Bir daha aynı kaza yaşanmaması için Boeing mühendisleri uçak tasarımında değişiklik yaparak hidroliklere süpaplar yerleştirdi. Bu sayede basınç plakası patlasa dahi uçağın tamamen kontrol dışı kalması ihtimali ortadan kaldırılmış oldu. Basınç plakası düzenli olarak metal yorgunluğuna karşın kontrol edilmeye başlandı. Japon bakım onarım ekibine ek kontrol ekibi dahil edildi. Önemli onarımların öncesinde ve sonrasında ikinci bir ekip tarafından kontrol edilmesi kararı alındı. Her uçak kazasında olduğu gibi bu kaza da günümüz havacılık güvenliğine büyük katkı sağladı. Ancak bedeli çok ağır oldu. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenebilir, bir sonraki bölümü kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz.